Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. İşte doğum günü bebeğim. Bu bebeği görmüşsünüzdür. Trendyol'da falan. Ben çiçek sepetinde de gördüm ve dün doğum günümü kutladık. Aslında bugün de. Çünkü dün anneannemgildeydik. Anneannemgil benim doğum günüme gelemedikleri için dün doğum günümü kutladık ve bugün bir ikinci kez kutlayacağız. Ve şimdi böyle teyzem bana böyle bir bebek almış. Çok güzel. Canım benim. Her zaman onu merak ediyordum açmadan önce. Şimdi gelin size Ayke teyzemin aldığı bel çantasını göstereyim. Böyle bir şey bu da. Böyle bel çantası deniliyormuş buna, bakın. Takayım isterseniz. Bir dakika arkadaşlar. Bakın böyle bir bel çantası oluyor. Ama şimdilik çıkartacağım. Arkadaşlar siz çıkartan derin. <laughs> Ben en iyisi kapıyı kapatayım. Ben şimdi ne doğum günü hediyesi var. O bebeği tanıdık gelmiştir bakın. Başka ne var? Anne video çekiyorum. Anne. Anne. Sen anne. Anne. Ya. Gel biraderim. Video çekiyorum ben. Maalesef annem gözükmedi. Yani iyi ki annem gözükmedi. Sadece yüzü şuradan gözüktü o kadar. Ve işte şöyle bir tarağımız var. Lastikleri bu kızımın. Şöyle bir tarağı var. Lastikleri kaç tane derseniz de tam 3 tane ve tam 3 tane ve sarı, pembe, mor renkleri var. Evet arkadaşlar birazcık küçültmüşüm. Küçültmüşüm derken birazcık burnum akıyor. Hasta değilim aslında. Bazen bana böyle oluyor. Ve işte arkadaşlar. Git be. La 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 la.
Ay saçlar çok güzel. Jıp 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 jıp. Arkadaşlar bu deniz kızı mavi saçımız ve tişörtümüz. Ve işte bunlar. Arkadaşlar deniz kızı ayakkabısı da var. Bakın. Bunlar da deniz kızı ayakkabısı. Bebeğimin ayağına takayım. Unicorn'u da var. Onu da şimdi göstereceğim. Ve işte bakın bu da unicornlu tacımız. Bu unicornlu üstümüz. Bu unicornlu tokamız. Bu da ayakkabılarımız. Bir dakika arkadaşlar. Ve işte ay bitirmiyorlar ki ellerinde. İşte çok güzeller. Şimdi ilk hangisini giydireyim sizce arkadaşlar? Unicorn'u mu yoksa deniz kızını mı? En çok da unicorn eşyası var. Nasıl en çok oluyor? Tokasıyla birlikte çok oluyor. Bebeğimiz böyle arkadaşlar. Bebeğimiz size baksın. Arkadaşlar saçlarında bir de parıltı da var. Bakın. Neyse koyalım onu sizin önünüze. Bakın saçları göstermiştim. Ve bu da deniz kızı şeyimiz. Şimdi arkadaşlar belki siz unicorn dersiniz. O yüzden ben unicorn'u gösteriyorum. Yani bu pek erkekler için olmadı. Ama neyse çıkarlar videodan. Zaten gireceklerini tahmin edemiyorum. Çünkü yorumlara yorum demişim. Yazacağım ki deniz kızı ve unicorn kıyafetleri yazacağım. Ay, ay, o yorum. Ay arkadaşlar kafam karıştı. O başlığımı okursalar zaten girmezler. Neyse devam edelim. Şimdi ilk ben unicorn giydireceğim. Deniz kızı ne bileyim yani pek sevmezsiniz diye ben ilk unicorn'u giydireceğim ve ben unicorn'u çok seviyorum. Hadi giyinelim. Ve işte arkadaşlar bebeğimi, bu unicorn bebeğim böyle oldu bakın.
Ayakkabıları şöyle pembe diye. Sadece tokasını takamadım çünkü tacı var. O yüzden tokasını takamadım. Onu da şöyle göstereyim size. Göstermiştim ama şöyle unicorn yine. Takıyorum bir dakika. Ay arkadaşlar. Biraz önce ne güzel takmıştım aynı reklamdaki gibi. Değil mi arkadaşlar? Aynı reklamdaki gibi takmıştım. Ay düştüm. Arkadaşlar ben en iyisi bunu yeniden hazırlayıp geleyim. Arkadaşlar şöyle küçük tokayı takmadım. Ve işte bu unicorn kızımız böyle oldu. Şimdi isterseniz yeni de deniz kızına geçelim. Ben deniz kızına geçmek için sabırsızlanmaya başladım o yüzden. Hadi geçelim. Ve işte arkadaşlar soyunmuş hali bu, soyunmuş hali derken yani elbisesiyle hali bu arkadaşlar. Şöyle kutuda arkadaşlar ayakkabılar içinde vardı ama yani sen kendin giydir diyordu galiba. O yüzden ayakları çıplaktı kutuda. Ben de unicorn ve deniz kızı takımımı kurdum ayakkabılara. Yani ne bileyim deniz kızına pek uymaz ayakkabılar ama yine de çok güzel oluyor. Ben en iyisi devam edeyim giydirmeye. Ve işte arkadaşlar bu deniz kızı unicornumda yani takımımda böyle. Şu tacını biraz zor taktım ve şu an kardeşim ağlıyor. Neden derseniz ben de bilmiyorum. Birazdan videom bitince gidip bakacağım. Şöyle bir şeyim oldu arkadaşlar. Bakın, bakın, bakın. Evet, böyle güzel bir takım oldu arkadaşlar. Şimdi bakın tacını çıkartıyorum. Kenara koyuyorum. Acaba Derin ne yaptı? Ve işte arkadaşlar tişört böyle. Arkadaşlar işte böyle bir oyuncak bu da. Göstermiş oldum size. Keşke açalım videosunu da yapsaydım ama maalesef yapamadım. Çünkü bir sürü kişi vardı. O yüzden maalesef.
Yapamadım. Ve birazdan bir tane daha video atacağım. Doğum günümden ilgili değil. Lay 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 lay. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere de bakayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.